Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir örgü modeli, dolgulu, sık iğneli, güzel bir model. Bu modeli dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İşimiz rast gitsin arkadaşlar. Bu model için gerekli olan zincir sayımız 10 ve katları. 10 ve katlarını dilediğiniz kadar büyütebilir. En sonda da 7 tane zincir fazla çekmeniz gerekiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 ve 27. İki model için 27 tane zincir çektim. Şimdi ilk olarak 1, 2, 3 tane zincir çektim. 3, 4, 5. zincirimin üzerine bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Alt sıradan sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. 1, 2, 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime ikili trabzan. Aynı noktaya ikinci trabzan, aynı noktaya 3, aynı noktaya 4 ve aynı noktaya 5 tane ikili trabzan çalıştık. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Alt sıradan 3 zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Tekrar alt sıradan sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime tekrar 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aynı noktaya çalışıyoruz. İkinci trabzan, 3, dördüncü trabzan ve beşinci trabzan. Bakın bu şekilde iki tane model hazırladık. 3 tane zincir. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir atlıyorum. Dördüncü zincirime bir sık iğne, 1, 2, 3 zincir. Tekrar 1, 2, 3 zincir atlıyorum. En son zincirime de bir trabzan, aynı noktaya İkinci trabzan. Başta ve sonda bu iki trabzanımız arkadaşlarım kenar trabzanlarımız olacak. Bakın bu şekilde birinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. Bir tane zincir çektim. Birinci trabzanımın üzerine bir sık iğne. Diğer trabzanımın üzerine de ikinci sık iğne. 3 zincir boşluğuma bir tane sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma da bir tane sık iğne. Daha sonra modelin ön yüzünü bu şekilde çeviriyorum. Birinci trabzanımın ara boşluğuna geçiyorum ve buraya sık iğne yapıyorum. Toplamda 4 tane sık iğne çalışıyoruz. 3 ve 4. Daha sonra 5. trabzanıma hiç zincir çekmeden hemen karşı tarafa geçiyorum. 5. trabzanımı da 4 tane sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Daha sonra modelimin benden taraf olanını çeviriyorum. 3 zincir boşluğuma sık iğne. Bakın bu şekilde kabartılar oluşturduk. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir, 3 zincir boşluğuma bir sık iğne. Daha sonra modelimi çevirdim. Birinci trabzanımın arasına giriyorum ve birinci trabzanımın etrafında dolanıyoruz. Sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Yani trabzanımız ortada kalacak. Şimdi 5. trabzanıma geçiş yaptım. Hiç arada zincir çekmiyorum. 4 tane sık iğne de bu tarafa yapıyorum. Buradaki 3 zincir boşluğuma da bir sık iğne. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, 3 zincir boşluğuma sık iğne, trabzanımın üzerine sık iğne, kenar zincirimin en üst noktasına da sık iğne. Bakın bu şekilde modelimizin ikinci sırasını tamamladık arkadaşlar. Biraz evvel bahsettiğim gibi modelimiz iki sıradan oluşmakta. Her iki sırada bir kendini tekrar etmekte arkadaşlar. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bakın burada bir değil ikinci sık iğnemin üzerine ikili trabzan. Şimdi üçüncü sırada ilk sırada yani başlangıçta ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. 3 tane zincir, Buradaki 5 zincirimi ortalıyorum ve sıkıca bir sık iğne yapıyorum ki bu sık iğneleri biraz sıkı yapın arkadaşlar. Çünkü daha sonra kenara kayıyor, diğer tarafa kayıyor. Şu formu elde edemeyiz o zaman. Sık iğneyi biraz sıkı çekerseniz bozulma olmayacaktır şu görüntüden. 3 tane zincir. Bakın burada 5 trabzanım vardı. 1. ve 5. trabzanıma sık iğne yaptım. Ortada mevcut kalan trabzan sayısı 3 tane. Birinci değil, ikinci. Pardon, baştan baktığınızda üçüncü oluyor. Yani tam ortasına. Tekrar ilk sırada yaptığım gibi 5 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3, aynı noktaya çalışıyoruz arkadaşlar. 4 ve 5. 5 tane trabzan. 3 tane zincir. Buradaki 5 zincir boşluğuma şu şekilde bakın tam ortalıyorum ve burayı biraz sıkı çekiyorum. Formu bozulmasın diye. 3 tane zincir. Bakın burada 1, 2, 3 trabzanım var. İkinci ortadaki trabzanımın tepe noktasına 5 tane ikili trabzan. 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan. 3 tane zincir. Buradaki 5 zincirimi şu şekilde ortalıyorum ve sıkıca bir sık iğne çalışıyorum. 3 tane zincir. Birinci sık iğneyi atlıyorum. İkinci sık iğnemin üzerine bir trabzan, en son trabzanımın üzerine, pardon, sık iğnemin üzerine de bir trabzan. Bakın bu şekilde modelin 3. sırasını tamamladık. Bir tane zincir. Şimdi 4. sırada, ikinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyorum. Bir sık iğne, diğer trabzanımın üzerine ikinci zincir boşluğuma 3. 3 tane sık iğnem oldu. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Buradaki 3 zincir boşluğuma da bir sık iğne. Modelin ön yüzünü kendimize doğru çeviriyoruz. Birinci trabzanı ortaya alıyoruz ve bu şekilde 4 tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 3 ve 4. Daha sonra 5. trabzana geçiş yapıyorum. Aynı şekilde hiç zincir çekmeden 4 sık iğne de bu tarafa yapıyorum. Baktınız trabzanları uzun çalıştınız arkadaşlar. Bu sık iğneleri 5'te yapabilirsiniz. Bakın. Şimdi 4 sık iğneyi yaptım. Bu 3 zincir boşluğuna sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3 zincir boşluğuma sık iğne. Modelimi çevirdim. Buradaki birinci trabzanıma tekrar 4 tane sık iğne. 3 ve 4.
5. trabzanıma da hiç zincir çekmeden geçiş yapıyorum. 2, 3 ve 4. 4 tane sık iğne. Buradaki zincir boşluğuma da sık iğne. Yani bu yaptığımız desen daha rahat dönebilmesi için buralara sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Zincir boşluğuna sık iğne, trabzanımın üzerine sık iğne, kenar zincirime sık iğne. Bakın bu şekilde modelin 4. sırasını tamamladık arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü modelimiz iki sıralık bir model. Her iki sırada bir model kendini tekrar ediyor arkadaşlar. Bakın bu şekilde ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde. Şahane bir kabartılı model. Dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Daha önce büyük bir parça halinde bakın bu şekilde çalıştım. Ne kadar güzel göründüğünü sizler de şu şekilde yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel bir model. Çok cici. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun. Esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.